Sistem toplama bitti mi yoksa yeni mi başlıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz TRT bandrol muhabbeti ile ilgili bayağı bir konuşmalar şu an oluyor. Şu an iki tane özellikle bu konuda videoyu izledim. Bir tanesi Mesut Çevik'in bilgisayar fiyatları %20 zamlanacak ve artık sistem toplama falan olmayacak videosuydu. Diğeri de Levo'nun Modart'ta yaptığı hayır o kadar büyük bir zam olmayacak. TRT bandrolü %4, %6'ya falan çıkar bunun KDV'sini de eklesek bu işlerde öyle kolay bitmez videosu. Yani birbirine iki zıt görüş zaten şu an hali hazırda yayınlandı. Peki ne oluyor? Ne bitiyor? TRT bandrol olayı masaüstü bilgisayar toplama işine nasıl geldi? Bu da Technopat izleyicileri için. Evet, yıllardır Technopat'ı izliyorsunuz. Technopat'ta sayısız sistem toplama rehberiyle piyasadan aldığınız parçalarla kendi sisteminizi toplamayı öğrendiniz. Ya da hali hazırda Türkiye'deki bilgisayarcıların kendi sistemini kendisi toplamak istemeyenler için sistemi bedavaya toplamasına hepimiz çok alıştık. Siz de alıştınız. O yüzden bu tür sistem toplama rehberleri ya da sistem tavsiyelerine artık Türkiye'de pek alışık olmayan insan kalmadı. Fakat işin şöyle garip ve ilginç bir yönü var arkadaşlar. Biliyorsunuz markalı bilgisayarlar biraz daha pahalı oluyor. Yani hazır kasa olarak gelen ürünlerde bandrol masrafı olduğu için onların fiyatları daha yüksek. Ancak parçalardan toplama olan sistemlerde kendiniz alıp topladığınız için parçalar da zaten vergilendirildiği için ekstra bir bandrol ücreti yok. Bu durumda bir tezat ortaya çıkıyor. İki farklı uygulama var. Uygulama tek olmadığı için ve TRT bandrolünün şartları tartışmalı olduğu için olay şu an hukuki bir açmazlıkta. Bu açmazlığın netleştirilmesine kadar geçecek sürede de ne olacağını bilmiyoruz. Şu an bilgisayar toplayan firmalara geriye dönük olarak topladıkları sistemler için ceza ve bir maliyet yansıtılmak istendiğini ben öğrendim. Farklı bilgisayar firmalarıyla konuştuğum zaman çok büyük cezalar, hatta dükkanı kapatıp gitmelerine yol açacak. Şu an pek çok firmanın seri zincir şekilde iflasına ve ekonomide çok büyük dalgalanmalara yol açacak bir adımlar silsilesinin eşiğinde olduğumuzu gördüm. Bu gerçekten beni çok endişelendirdi. Aslında bu olaydan daha önce haberdar olmuştum. Fakat konunun çözümleneceğini umut ettiğim için bu konuda bir yazı ya da video yayınlamak istemiyordum. Bazen biliyorsunuz arkadaşlar, bir konu hakkında video çektiğinizde ya da bir yazı yazdığınızda konunun sebebi siz olabiliyorsunuz. Technopat'ın yıllardır sistem toplamalar sonrasında herhangi bir sistem maliyet artışına sebep olmasını açıkçası istemedim ve Haziran başında yazdığım bir yazıyı taslakta bırakarak o zamandan bu zamana yayınlamadım. Aslında sene başından beri farklı bu konuda sektörde konuştuğum insanlardan çeşitli sorunları, şikayetleri sektör içerisinde duyuyordum. Ama her duyduğunuzu her an anlatmanız bazen zarara yol açabiliyor dediğim gibi. O yüzden doğru zamanda ve doğru şekilde anlatmak bence çok önemli. Şimdi olay şu, özellikle firmaların şikayet ettiği nokta, siz parayı cezayı ödeyin, bize ödedikten sonra mahkeme açın, mahkeme haklı bulursa seneler sonra bir şekilde bir şeyler yaparsınız tarzı bir yanıt almaları. Türkiye'nin mevcut ekonomik koşullarında Bilgisayar satan firmaların böyle bir şeyin altından kalkmaları pek mümkün değil arkadaşlar. Eğer böyle olsaydı ve sistem toplama ya da sistemi hazır satma olayı olmasaydı kullanıcılar gerçekten ucuz bilgisayar yerine çok daha pahalı ekstra vergilendirilmiş ya da bandrol ile maliyeti artmış sistemler alacaktı. Peki bu durum %20 mi %6 mı nasıl netleşir ya da bu uygulanmaz mı? Arkadaşlar TRT vergisinin zaten radyo yayını, televizyon yayını alan televizyonlarda uygulanması eski bir uygulamaydı. Çok eskiden TRT'nin maliyetleri böyle karşılanıyordu. Fakat sonrasında elektrik payından biliyorsunuz alınan paylar iptal edildi. Elektrik faturasında bu konuya çok fazla itiraz oldu vatandaş tarafında ve bu değişti. Fakat %2'den %4'e çıkarma, telefonlarda uygulama derken bilgisayarlarda uygulama şeklinde bir ilerleme var. Yine Levo'nun videosunda resmi gazeteden adım adım bu durumun nasıl değiştiğini çok güzel detaylı paylaşmış. Fakat ona katılmadığım bir iki nokta da var, onu söyleyeyim. Bu sadece %4'lük bir bandrol uygulamasıyla biten bir süreç değil. Geçmişe dönük uygulanması bir sorun. Bir de %4'ü KDV ile birlikte %6 olarak uygulayarak da işi bitiremiyorsunuz. Öğrendiğim kadarıyla şu an, ki bu konuda ben uzman değilim, kendim bilgisayar satmıyorum. Fakat satıcılarla konuştuğum zaman şunu öğreniyorum. TRT bandrolünü öyle kafanıza göre abi bana bir tane ver, abi bana iki tane ver diye alamıyorsunuz. Devamlı belirli üretim vaatleriyle her ay düzenli sayıda almanız gerekiyor. Yani fabrika gibi üretim yapıp da devamlı satış garantisi falan sunmanız gerekiyor. Türkiye'nin ekonomik koşullarında bir tane mi 100 tane mi ürün satacağınız gelecek aya belirli değil. Çünkü gelecek aya yasaların ya da yönetmeliklerin nasıl olacağı da belli değil. Evet, vatandaşlar, firmalar kanunlara, nizama uymalı. Fakat bunlar çok hızlı değişiyor. Artık kimsenin takip edebilme gücü ve imkanı kalmadı arkadaşlar. Bu konudaki şahsi görüşüm de şöyle. Bu cihazlar eğer hazır bir bilgisayar olarak ithal ediliyorsa, yurt dışından tek bir ürün olarak geliyorsa tabii ki bir seri numarası olmalı. Seri numarası ile birlikte bir ürün olarak kaydedilmeli. Gümrükten girerken vergisi verilmeli. Keza bunun içerisindeki parçalar da yine gümrükten girerken gümrük tarifesine göre vergilendiriliyor. Türkiye'de de bunları alıp satan firmalar zaten vergilerini veriyor. Burada üzerine bunun ekstra vergi adımları eklemek işi çok karıştırıyor dediğim gibi ve kullanıcıların hesaplı masaüstü bilgisayar sığınağını da ortadan kaldıran bir şey olur. Evet, marka bilgisayarlar bandrol ücreti verdikleri zaman toplama bilgisayarlarla rekabette onlara da haksızlık oluyor. O zaman o masaüstü bilgisayarlardaki vergi koşullarının da iyileştirilmesi lazım. Yani ikisini birbirinden ayrı olarak ele aldığımızda kullanıcılara ya ucuz sistem toplamaya devam etme imkanı vereceğiz ya öteki tarafta diğerlerine indirim yapacağız gibi bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Ama bu sorunu çözmesi gerekenler dediğim gibi uzmanlar. TRT bandrolünü genel olarak toptan kaldırsalar aslında bu sorunlarla hiç uğraşmamıza gerek kalmaz. Hangisine ne kadar uygulayalım diyeceğimize bence bundan komple kurtulalım. Böyle bir şey <laughs> olmasın.
Bana sorarsanız en mantıklı çözüm bu. Peki piyasada hala toplama sistem olacak mı? Arkadaşlar piyasada siz bir yerden parçaları liste olarak, öneri olarak aldığınız zaman, eve getirip topladığınız zaman yine toplama bilgisayar olacak. Yani parça satıldığı sürece, parça olduğu sürece böyle bir şeyin pratikte bitmesi pek mümkün değil. Satıcılar peki satmaya devam edecekler mi? Muhtemelen bir şekilde kendilerine gelen cezalarla konuşup bu konuda net yanıt aldıkça daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilecekler. Ama bu esnada tutup da aylar, yıllar alacak bir süreçte ticareti durdurmaları ya da iş yapmamaları mantıklı olmayacaktır. Bu yüzden benim tahminim, şu an gördüğüm manzara şu: işler devam edecek. Bir yandan devam ederken bunun vergilendirilmesi konusunda ya da bandrol uygulanması konusundaki durumda uzmanlar tarafından netliğe kavuşturulacak. Ama kaç ayda kavuşturulacak? O esnada fiyatlar arası tutarsızlıklar ne olacak? O da Türkiye'nin ne yazık ki hızlı gelişen ve değişen, devamlı değişen ortamının bir gerçeği. Masaüstü bilgisayar özellikle rehberlerimiz devam edecek arkadaşlar. Biz yayın olarak yaptığımız rehberlerde size kendi bilgisayarınızı kurmanız için gereken her şeyi anlatmaya devam edeceğiz. Geçmişte yayınladığımız videoları da izleyerek zaten yapmaya devam edebilirsiniz. Bilgisayarcılardan yine dediğim gibi parça satın almaya devam edebilirsiniz. Pek çok bilgisayarcı da ister mahalle arasında olsun ister başka yerde olsun kullanıcı istediği zaman bunları monte edip verecektir yani. Bu Türkiye'deki pratik yürürlüğe göre yasalar, uygulamalar ve bandroller ayarlanır. Geçmişte böyle olmuştu. Yine bence böyle olması gerekiyor. Ama dediğim gibi markalı bilgisayarların da biraz daha rekabet edebilmesi için bandrol almalarında ya bandrol sayılarına esneklik gelmesi gerekiyor, ya bandrolün kalkması gerekiyor ya da vergi sisteminin basitleştirilip kolaylaştırılıp biraz daha insanların üzerindeki yükün artık alınması gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen paylaşın.